Selam arkadaşlar, ben Alper. Call of Duty Mobile oynuyorum. İyi seyirler. Cephe hattı oynuyorum size bu arada. Crossfire. Tamam. Böyle yaparsak ne oluyor makroyla? Neyse dur. Seni alacağım. Yeni açıldı arkadaşlar bu. Evet. Yeni Hacı Bumbala ile devam ediyoruz. Attacking. Koşun çocuklar. Menzili yok bunun da, menzili kısa. Bakacağız artık.
Enemy in sight.
Oo, çok dağıtıyormuş. Bir sürü kişi geldi. Öldüm. Silahımı almayın lan. Elleşmeyin silahımı. Başla başla çocuğum başla. Hadi bakayım. Nerede o? Dışın dışın. Nerede o kahrolası düşman?
Down.
Ama ama <laughs> Al bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye çocuklar. Bundan sonrası sniper.
Contact with enemy.
Hadi be, son anda döndüm. Şu an dışarıdan da öyle bir ışık vuruyor ki hiçbir şey görmüyorum desem yeri var. Bir şey de uyduramadım oraya. Kapatayım. Yukarı çıktı eleman. Man down. Halledin onu.
I'm down.
Camdan onu vurmuyor mu? Şu an arabayı vuruyor bu bence.
I got shot!
Öldüm. Dibimdeymiş adam. Ben bizim adam zannediyorum onu, değil mi?
Contact with enemy!
<laughs> Adam ağaçta ağaçta öldürmüş beni. Bunlar da seyretmiş. Güzel. Fena değil. Araba kadar kafana taş düş. Ben düşeyim senin üstüne. Ben düşeyim de patla. Biri burada domur domur koşturuyor ama. Sanki. Şimdi ben koşturuyorum.
Changing mag! Cover me!
Ha, kavuracaklar seni şimdi.
Enemy contact!
Gördüm oğlum, ben onu gördüm. Elime kontak montak deyip durma. Gördüm ben adam da burada sniper sakat ya. Kafadan indirdik. Küçük bir yardım yazdı. Adam arkandan gelmiş, fark ettin mi? Çocuğum.
Changing mag.
Şurada bir yerde adam.
Enemy in sight!
Ondan sonra da domur domur koşturuyor sürekli. Beni de şaşırtıyorsun. Bak. Bizim sniper çıkmış meydana. Önüme geçme, biz ölüyorduk lan. Manyamış çocuk. Öldürdü zannettim onu, iyi mi?
Cover me. Reloading. Targets in sight.
Goliath'ı çıkarmayacağım zaten, kırk beş şu anda bitiyor zaten. beş değmez çıkarmaya. Ona bindim diyene kadar zaten alırlar maçı. Ben mi aldım en son adamı? Son anda mermim çok az. Bir tane mi ne mermi vardı galiba, değil mi? Pompalıyı son anda aldım. Ben almışım. Evet, son anda pompalıyı aldım. Birkaç ıskadan sonra gömçürdük. Güzel. İkinci olmuşum. bin üç yüz yetmiş skorla. üç bin skor yapmış adam. Timur Lengi. Baygın böcek. <laughs> İsme bak ya. Baygın böcek koymuşuz. <laughs> Ey güzel Allah'ım. Nereden buluyorsunuz arkadaş böyle şeyleri ya, isimleri. Şuna bak. Baygın böcek. <laughs> dört kişi öldürmüş. <laughs> on iki kişi almışım. Adam otuz kişi almış. Helal olsun. Devam. Nuketown'dan devam ediyoruz.
Namı değer Çülüman haritası. Aman be, koşturun çocuklar. Maç başlamış. Niye böyle oluyor? Ben niye böyle bazen geç giriyorum? Bir de ben değil sadece de. Enemy contact de burada mı contact? Kime contact? Başlar başlamaz niye bomba atıyorsunuz oğlum siz? Kafadan vurduk onu. Başkası mı vurdu? Oo, vallahi güzel vurdun, helal olsun. Emmoğlu. Emmimin çocuğu bir çıktı. Yapıştırdı amele sümüğü gibi. Eee.
I got shot!
Aldık gördük vurduk ama neredeyse de gidiyorduk. Abi tır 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 tır.
Enemy in sight!
Sen gel bakayım biraz seninle takılalım bir daha. Bir şans daha verelim sana. Lan. Ama arkanda eleman vardı bir tane. Aldın mı onu? Aferin sana. O da mı aynı silah almış? Yok. Bak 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 bak. Eleman bombardımana geçmiş. Yok. Don't hurt me ne demek? Hadi hadi biraz daha bununla devam edelim hadi. Helikopter uçurdu biri ama. Abi yok ya, bu deli gibi tarıyor da şey yapmıyor ki. Öldürmüyor ki. Denk getirebilene aşk olsun. Minigun mı çekmiş? Onda da mı aynı silah var? Onu kaçırırız, onu boşver. Tamam, bomba geldi, kaç. Abi kaçamadım ki. Niye öyle oldu? Neyse. Şuna bomba bir güzel yuvarlanmış. Ben de üstüne koşmuşum. Ben onu da daha arkada zannediyorum bombayı. <laughs> Hey Alper. Kör Alper. Kör Süleyman. Adam duman etti orada adamları. Zıplamayın, zıplamayın, zıplama, zıplama. Zıplama, vuramıyorum zıplayınca. Hadi be, tam da çekiyordum, aynı silahtan var adamda. Geç geç geç. Abi koşar mısın? Lütfen takılma, bırak şimdi. Vurduğu yere bak. İt okulu. Neyse patlattım. Gerçi füzeymiş o ya. Ben onu makine tüfek diye bombeledim ama. Neredesiniz? Üçkağıtçı Süleymanlar. Sende de mi aynı silah var?
Şey,
Enemy in sight.
şurada sen de öl ve son adamı ben almışım. Hey yavrum bey. Aman be. Yardır Süleyman. Helikopter savar. Silahın ismine bak. <laughs> Helikopteri savuyor mu peki? Adamları savamıyor. Koskoca metal helikopteri nasıl savacak? E işte öyle isim koyuyorlar. İkinciyim yine. bin dokuz yüz elli bir sene. Sene bin dokuz yüz elli bir. Hadi bakayım çocuğum. Ne verdin bize? M P beş mi verdin? Q Q dokuz. Abi saçma sapan isimler koyuyorlar işte. Bildiğin M P beş. Allah Allah. on dört kişi almış. İyi. Kötü değil. Vay, adamlar hemen seçmiş. Maç bekleniyor diye yazı yazıyordu. İlk defa başıma geldi. Normalde hep ben beklerim ama. Zebra Trova ne yazıyordu orada ya? A C B C bir şeyler. Aynı yer bile. Niye öyle oldu? Adam ne koştu be. Almışlar onu. Yok abi bu silah. M on altı gitgide seni değiştirecek gibiyim ben ya. Yukarıdalar gene adamlar. Can da olsun bak sırf.
Targets in sight.
Değiştik. Kusura bak. Ben şimdi değiştirmedim senin şarjörünü. Nasıl oldu o iş az önce? Niye öyle oldu? Abi taradık ama. Etkili bir silah değil fazla herhalde ya. Anlamadı ben. O duman ettiler adamları. Ne yaptı oraya? Bak eğilmiş gidiyor.
Enemy in sight.
Hadi be. Sonradan gördüm adamı.
O adam öldü ama. Bana mı öldü? Banana. Biri daha geldi. Abi. Hadi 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 hadi. İki kere öldüremezsin beni çocuğum.
I got shot! Get down!
Hadi be. Sniper. Adam sniper almış. Nerede o sniper? Evin içinden bir adam atladı. Hadi be. Adamı geç gördüm. Abi siz boş bırakmaya gelmiyorsunuz. Şarjörünü yiyeyim senin. Kaç mermi alıyorsun arkadaş? üç yüz mermi almıyor musun sen? Hadi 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 hadi. Acele acele acele. Sağa sola bakın. Hadi be, oradan da ben vuruldum. Hadi hadi hadi, adamlar yeniyor vallahi. Lan bırak bırak bırak, izletme bana. Takılma ya. Takılma be çocuğum be.
I got shot! Enemy in sight! Get down!
Lost the lead. Pick it up, team. It's too close. Fight harder. We've taken the lead.
Down! Need backup! Down! Need backup!
Tied for the lead. We've taken the lead.
Bitti. Vallahi zorla aldık arkadaşlar. kırk dokuza elli. Üh, neymiş arkadaş bu ya. Konuşmadım bile hiç. Fark ettiyseniz gerildim.
Enemy in sight.
Kitlendim oyuna, yenildik yenileceğiz derken aldık. Son anda zorla. Üf, neymiş arkadaş ya. Hemen bakalım skora.
iki bin yedi yüz otuz. Güzel. İlk defa birinci olduk bu bölümde. Bakalım kaç kill almışım ben. Abi neydi öyle ya? Oh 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 oh. Duman oluyorduk neredeyse. yirmi kill almışım sadece. Baksana adamlara yirmi iki kill almış bir tanesi. Şu iyi oynamış zaten. Var mı bizde de daha şu? üç var sadece. Neyse. Evet, hurdalıktan devam. Silah değişikliği yaptım. Eski silahıma geri döndüm. Birinci silah olarak. Geç bunu çocuğum. B K elli yedi. Ne yavrum. Kop kop. Diskoya geldik sanki.
Get down, sniper!
Abi hay sniper'ını ya.
Lost the lead. We tied for the lead.
Sanki orada düşman gördüm gibi geldi bana. Ha, nereye attın o bombayı? Öf, bakayım ne atmışlar. Ha, ben mi patlatmışım? Yo. Arabayı patlatmış yandaki eleman. <laughs> Başlasana. Hadi onu alırsınız siz. İnşallah.
Contact with enemy.
O kontağı ben kontaklarım da arkamda mıymış? Evet, evet yan taraftaymış. Arkadaymış. Geç. Dur, mermi değiştiriyordum. Dur, şarjörü değiştireyim. İnsan bir bekler nezaketen ya. Allah Allah ya. Çocuğum senin orada şansın pek yok gibi bir şey. Sen öl Jim Carrey. O adam Jim Carrey'e benziyor. Nereye taradım ben? Başka başka yerleri taradım bak. Başla. Eee, çuluman geliyor, kaçın. Oğlum lan. Gel toş. Hadi oğlum bırak şimdi bana ölümü göstermeyi. Yürü artık ya. Sniper mı?
Down.
Hadi be. Nereden geldi? Yandaymış. Eşeğin donu gevşeye yandaymış.
Sniper!
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Arkadaş ben mi kötü oynuyorum bu sniper? Bir son. Bir vurdum ama. Bir vurdum en azından. En azından bir vurdum. Vurmadın diyemezler. Hadi şimdi değiştiremeyeceğim silahı.
Reloading. Cover me.
Kavurmayacağım seni. Çok kötü be. Niye öyle yaptım ben?
U A V spotted.
Changing mag!
Zahmet oldu. İlk defa buraya girdim ha.
Contact with enemy. Down! Need backup!
Rastgele atıyorum.
Bring it up, squad.
Aldım ama bir kişi yine. Onu da aldım. otuz sekiz kötü. Adamlar alıyor. Adamlar alıyor maçı. O sniper olmayaydı iyiydi. Don't hurt. Öldün işte. Hurt'ün hurt'ün varmış.
Hunter killer drone deployed.
Şu keltoş vurdu onu. Hadi ama. Çıkın bir yerlerden. O kadar da yaklaşmam oraya. Abi kimse.
Enemy contact.
Hadi be. Şansa bak. Yenildik. Olsun be. Hep yenecek halimiz yok ya. Hep yenmiyoruz ama. <laughs> Adam önce resmini çizmiş sonra öldürmüş. Duvarda resim var şu anda. Yomax. Sen miydin lan sniper? Yo, şu arkada. King Kong altmış dokuz. Sevinin sevinin. Fena dayak yedik.
Defeated. Don't let this happen again.
Evet. on kişi öldürmüş. Kötü. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.